Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Şimdiden söyleyeyim, kusura bakmayın, birkaç gün video çekip yayınlayamadım. Çünkü çok meşguldüm. O yüzden tekrardan kusuruma bakmayın. Ama onun dışında şükürler olsun, gayet iyiyim. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Umarım siz de iyisinizdir, her şey yolundadır, her şey istediğiniz gibidir. Şu anda bu videoyu kim izliyorsa niyetime hepiniz dahilsiniz. Rabbim bu hafta içerisinde gönlünüzdekileri iş olarak, sevgili olarak aklınızdaki kişi, ne niyetiniz varsa Rabbim en güzel şekilde yaşamanızı nasip etsin. O mucizeyi, mutluluğu sizlere yaşatsın diyorum. Hep de söylüyorum, bu video karşınıza çıktıysa muhakkak ilahi sistemi yönlendirmesi sonucundadır. O yüzden lütfen can kulağıyla dinleyin diyorum arkadaşlarım. Videolarım, açılımlarım zamansız zamanıdır. Ne zaman denk gelirsiniz o zaman baz alabilirsiniz. Zaman vermiyorum arkadaşlarım bu konuyla ilgili. Onu da söyleyeyim. Yine güzel bir açılımla karşınızdayım. Aklınızdaki kişiyle bu hafta sizi neler bekliyor? Böyle bir açılım yapacağım. Yorumlarınızı okuyorum. Alma verme dengemizi tamamlamak beni çok çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Aynı zamanda arkadaşlarım açılımlarım kolektif adınadır ama öncelikle aboneliklerimi dahil ediyorum. Özel bakım yapıyorum, kişisel de bakım yapıyorum. O yüzden eğer baktırmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan yazılı iletişime geçerek ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Aynı zamanda lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Sizler üçer defa niyet aldığınız insanın bana adını soyadını söyleyin. Daha doğrusu kartlarıma söyleyin. Ben de niyetinizi alarak öncelikle aboneliklerimi ve kolektifi beni kim izliyorsa niyetime dahil ederek bakalım bu hafta içerisinde niyet aldığınız insanın sizinle ilgili nasıl bir enerjisi olacak. Önce şöyle bir kartlarımı açayım. Güzel bir enerjiyle açtık. Rabbim bozmasın. Dedim. <laughs> Şöyle hemen. Tamam. Şöyle küçük bir alalım bakalım. Kararsızlık hangi konuyla ilgili? Şimdi arkadaşlarım, niyet aldığınız insanla sizi bu hafta nasıl bir enerji bekliyor diye baktığım zaman aslında sizinle tamamlanmak istediği bir enerjide, yani tamamlanmak, bütünleşmek, bir araya gelmek, bir arada olmak enerjisinde. Çünkü burada yine çıktı ruh eşi, dual ruh, ikiz alev bağlantınız çok fazla. Bu hafta böyle özlem, tutku, hasret, gece uyanma muhabbetiniz çok çok fazla olabilir. Onu söyleyeyim, aranızda çünkü yoğun olarak bir tamamlanma, bir araya gelme enerjisi olacak. Çünkü sizden başka gidecek yolu olmadığını çok iyi biliyor. Beni mutlu eden, benimle yani kesinlikle olmam gereken insan o dediği bir enerjide olacak. Kararsız kaldığı konu şu, gerçekten ya bir darbeymiş ya çevresiyle bir sıkıntı yaşıyor. Yani eli kolu bağlı hiçbir şekilde, bakın Hiçbir şekilde böyle kendini iyi hissetmediği bir enerjide. Çünkü bu hafta niyet aldığınız insan sizinle ilgili değil. Bakın sizinle ilgili değil ama genel anlamda sıkıntılar yaşayacağı bir enerjide ve bu süreçte size yazmak çok isteyecek. Hamlede bulunmak çok isteyecek. Bunu siz çok yoğunlukla hissedeceksiniz. Aranızda güzel bağlantıların olacağını görüyorum. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlarım. Size karşı ciddi anlamda bir özlemi var. Bu özlem yok diye gerçekten çok isteyecek, özleyecek, altılı zamanlarda görünüyor bu durum. Ama aranıza sizin düşmanlıklar girmiş. Yani veya niyet aldığınız insan sizi kendisine karşı hani böyle pardon, yani düşmanı gibi görüyor beni dediği bir enerjide olabilir. Ama 7'li, 1'li, 17'li zamanlara lütfen dikkat edin. Ben burada bir eylem enerjisi görüyorum. Niyet aldığınız insan sizinle ilgili eylem enerjisinde. Bakalım bu hafta niyet aldığınız insanla sizi neler bekliyor arkadaşlarım. Şöyle aşk destemi de açayım. Güzel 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 enerjiler gelsin inşallah. Şöyle. Bakın hep eylem enerjisinde maşallah. Aldık kabul ettik, öyle de olsun. Zaten hep diyorum olumlu olanları alıp kabul ediyoruz. Olumsuzları yadafi ederek evrene yolluyoruz. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir durum var. Niyet aldığınız insanın bu hafta sizinle ilgili nasıl bir enerjisi olacak diye baktığımda aslında sizinle ilgili durumunu, hani bu nasıl bir ilişki yaşıyorsanız, hangi ilişki türü yaşıyorsanız ayırt etmiyorum. Sizinle ilgili durumunda arkadaşlarım artık böyle ciddi hamle, ciddi bir adım yapma, atma enerjisinde dört dörtlük bir boyutta size gelmek istiyor. Yani duygusal anlamda, düşünce anlamında, ama siz bunu çok yoğun olarak hissedeceksiniz. Size adım atma enerjisinde ve aranızda bir sıkıntı yaşandıysa özür dileme, bu durumu telafi etme enerjisine geçmiş ve somut adımla size bir adım atmak. Hani zaten enerjisinde de eylem geldi, şükürler olsun. Size bir adım atmak, bir arada olmak enerjisinde fazlasıyla. Evet, şu anda bir iletişim durumunu görmüyorum zaten. Size karşı bir soğuk enerjide olduğunu görüyorum. Boğa, Başak, Oğlak, Akrep, Balık, Yengeç burcu olma olasılığınız çok yüksek. Siz de niyet aldığınız insan da olabilirdi, olmayabilirdi arkadaşlarım. T harfleri, A harfleri, H harfleri, PR harfleri çok ağırlıkta geldi. Ama size karşı böyle sevgisini, sahiplenişini hissedeceksiniz. Çünkü sizi kaybetmekten çok korkuyor. Böyle bir enerjisi geldi ve tesadüfen karşınıza çıkabilir. Ve bu hafta içerisinde niyet aldığınız insanın sizinle ilgili düşünce ve enerjisinde kesinlikle böyle içinizin kıpır kıpır olacağını, böyle bir mutluluk enerjisine geçeceğinizi görüyorum. Çünkü niyet aldığınız insan da öyle olacak. Bir cesarete geliyor bu hafta. Ama siz bunu bilin veya bilmeyin. Bir şekilde niyet aldığınız insanı siz etkiniz altınıza almışsınız. İnşallah doğru bir şey söyledim. <laughs> Hani bayağı sizin etkiniz altında. Onu söyleyeyim. Devam bakalım.
Bu hafta ne, yani çok şükür gerçekten hep bir iletişim enerjisinde maşallah. Şöyle. Ay çok şükür. Şimdi arkadaşlarım 7'li zamanlara, 9'lu zamanlara çok çok dikkat edin. Bir iletişim durumu görülüyor bu hafta. Size karşı saf, temiz, masum bir enerjide olacağını görüyorum. Bir zafer elde edecek. Özellikle geceleri sizi fazla stoklayacağını görüyorum ve tutkusal anlamda karşılıklı olarak böyle bir hissiyat, bir arzu duygunuz artabilir. 7'li zamanlara lütfen çok dikkat edin. 7 ayın 7'si, 17'si, 27'si işte saat 7'de. Hani lütfen o şekilde baz alın. Hani öyle söyleyeyim size. Gayet güzel, pozitif bir enerjide olacak. Niyet aldığınız insan sizi çok kıskandığı bir enerjide olacak. Kaybetme korkusu da yaşayacak bir o kadar. Yani gerçekten sizi kaybetmek de istemiyor ve kesinlikle bir cesarete gelip iletişime geçeceğini görüyorum. Çok şükür. Bir de tarot destemden alayım. Böyle farklı destelerden bakalım. Niyet aldığınız insanla bu hafta sizi neler bekliyor. Ama şükürler olsun. Enerjisi olsun. Katina'dan olsun, Lenormand'dan olsun. Hepsi gayet güzel geldi bakalım. Hemen hemen enerjisindeki aynı durumlar. Şimdi arkadaşlarım bu hafta içerisinde niyet aldığınız insanla şöyle bir durum olacak. Size onu söyleyeyim. Akşamları çok aklına geleceksiniz. Yani siz de aynı şekilde aklınıza gelecek. Niyet aldığınız insan kendini çok yorgun, çok bitkin, çok böyle halsiz hissettiği bir enerjide. Gerçekten onun yanı sıra şunu söyleyebilirim. Çok fazla sizi düşüneceğini görüyorum. Çok fazlasıyla sizi düşünecek o enerjide. Ama sizin aranızda bir ayrılık yaşanılmış zaten. Burada bunu çok net görüyorum. Zamana bırakılan durumlar var gerçekten. Ama ufak da olsa yine bir iletişim durumu görülüyor. Verdiğim zamanlara çok çok dikkat edin. Aranızda güzel bir duygu durumu da yaşanacak niyet aldığınız insanla. Bir de enerjisini bakalım melek mesajım ne söyleyecek? Niyet aldığınız insanla ilgili. Hemen şöyle. Bir masum bir enerjide olacağınızı görüyorum ben burada. Burada bir masum enerjide olacaksınız. Kesinlikle niyet aldığınız insanın size karşı gayet böyle pozitif, güzel bir enerjide olduğunu da göreceksiniz. Kusura bakmayın kedim geldi de <laughs> biraz önce o yüzden kapı açıldı. Aranızda güzel sevgi durumu daha da yoğunlaşacak ve bir ilişki başlama durumu var arkadaşlarım. Alma verme dengeniz çok çok güzel. Burada genellikle Boğa, Başak, Oğlak, Aslan, Yay, Koç burcu çok fazla ağırlıkta geldim. Onu söyleyeyim. Bir de İkizler, Kova, Terazi ama bu durumunuzun düzeleceği, gayet güzel, iyi bir döngü içerisine gireceğinizi görüyorum. Bir de aşk mesajını alalım ve açılımı bitirelim.
Bakalım bu hafta niyet aldığınız insan mı sizi aşk anlamında neler bekliyor? İlişki sorunlarınızın şifalanacağını görüyorum. Bazı arkadaşlarım aranızdaki enerjinin duygusal anlamın karşılıksız olduğunu düşünüyor olabilir. Duyguların <coughs> enerjinizi temiz tutmanızı söylüyor melek destem. Bol bol dua edin. Çünkü melekler sizi duyuyor arkadaşlar. Ve kesinlikle şunu söyleyeyim. Çok takıntı yaptıysanız, bağımlılık enerjisindeyseniz sakın bunu yapmayın. Bağımlı olmayın enerjinizde. Aranızda çok güzel çekim yasası var. Çünkü birbirinizi hissetme olayınız bu hafta çok güzel. Ama bol ağırlıklı eylem enerjisinde aldık kabul ettik, öyle de oldu. Hayırlı güzel eylemler olsun inşallah. Size vereceğim kodlama mucizelerin olmasını niyet ediyorum. 7 7 7 11 defa söylüyorsunuz. Evet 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 diyorsunuz. Ara veriyorsunuz. Tekrardan söylüyorsunuz. Bence gayet güzel bir bakım oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Alma verme dengemizi de tamamlamış olurum. Dediğim gibi arkadaşlar açılımlarım, öncelikle aboneliklerimi dahil ediyorum. Kolektif adına beni kim izliyorsa zamansız zamanıdır arkadaşlarım. Kişisel bakım veriyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında yazılı iletişime geçerek WhatsApp'tan özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bakımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.